Bugün Gülay Taşalan kanalındaki Burak'a sesleneceğim. O bana seslenmiş. Minecraft videosu çek demiş. Başlığını da en güzel ev yapan kazanır demiş. Hangisi acaba, onu sormak istiyor. Hangisinden bahsediyorsun? Artı ben Minecraft'ı şu an çekebilseydim zaten çekerdim. Anlayabiliyor musun? Ha, zaten ben şu an Minecraft'ı çekmiş olurdum. Ha, sen telefonundan çekiyorsun. Tabletinde zaten Minecraft var. Senin de telefonunda Minecraft var. Sen onları ayarlamışsındır da benim tabletim de ayarlanmıyor işte. Öyle bir sıkıntı var. Ben sana anlatmadım mı onu? Onun için de video çekeceğim ha. Yani biz yani biz o videoyu asla çekemeyeceğiz. Yani sen de nasıl çekeceksin ben onu da bilmiyorum yani. Nasıl çekeceksin ki? Yani benim o dediğim uygulamayı, o Mobizen ve arka plan uygulamasını yüklediysen onu bilemem. Arka plan uygulamasını da söylemedim ben. Yani ne yapacaksın artık bilmiyorum. Üstelik ben zaten çekemiyorum. Neden çekemiyorum? Çünkü tabletimin sürümü uygun değil. Sürümü uygun olsa zaten hafızamda yer var. Yüklerim hemen. Görüşürüz başka. Diğer videolarda görüşürüz. Bilip bilmeden gelip de konuşma.